Oyunumuza başlayalım. Ben oyuna başlarken siz hemen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayayım. Ben bu oyunu önceden oynadığım için burayı hızlıca geçeceğim. Bu yok, tamam. Bu. Gel bakayım. Buraya değil. Buraya mı? Buraya değil. Evet, buraya. Al bunu. Buraya mı? Değil. O zaman buraya. Evet. Peki. Şimdi seni koysak olmadı. At bakayım. Hemen şurada da bir tane kitap olması lazım. Evet, bu. Tamam. Hızlıca gideyim. Hemen geçeyim buraya. Hop. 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 İzle. Tamam. Buradan devam edeyim. Bakayım bu suda ne varmış? Kedi varmış. Neyse artık. Hemen. Tamam. Devam edeyim. Az. Tamam. Buradan. P. P. P arayayım bir tane. Az. Aa. Evet arkadaşlar. Bir almıştık önceden. Hemen buraya koyayım. Ve robot canlandı. Robotu tamir için yukarıya götür. Tamam. Buradan hemen hop.
Arayayım. Robotu tak. Galiba şarjını dolduracağız. Hemen başlayayım. Tamam. Şarjı bitik. Şimdi şarjını dolduracağız. İlk önce oyunu geçmemiz lazım. Dokundum. Hop. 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 Hayır be, hop. Hop. Yine yapamadık. Hop. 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 Tamam. Hop. Biraz şarjı hop. Of be. Hop hop. Yine yapamıyoruz. Bu oyun bu kadar zor mu arkadaşlar? Hop hop. Tamam. Hop hop. Hayır be. Hop hop. Yine yapamadık. Hop. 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 Hemen hop. Oyun çok zor. Oyunun en zor bölümü burası işte. Hop hop. Son hop. Hayır be. Hop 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 hop. Ve tamam. Şimdi bak bu daha zormuş. Ha, olamaz. Hop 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 hop. Tamam, bitti bu kadar. Gel bakayım. Şimdi hemen git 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 git. Oyunu bildiğim için bunu alacağım. Hop tamam, taktım. İşte bu kadar kolay oyun. Bakayım. Tamam. Çıkartıyor. Hayır, tutacağım seni. Tutamadım. Gel bakayım sen. Burada seni koyabiliyorum. İlk buraya baksam. Ayarayım bunu. Az. Koy. Buradan git git git. Burada ne varmış? Bir şey yok. Tamam. Oyuna devam edeyim.
Kapı tutucu. Yeni bir güçlen diyecek. Bir dakika. Bunu kapıya mı taksam? Aynen de öyle. Hop o zaman. Bunu da buraya koyduk mu? Hop. üç, iki, bir. Artık uçabiliyor. Uç bakayım. Uç bakayım. Kardeşim oraya da git demedik ama. Neyse. Aa, of. Bundan ister misin? İstersin. Bundan ister misin bakayım? Tamam. Bundan ister misin? Hop, tamam. Böyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Ben daha önceden oynadım. Bas bas. Gel, tamam. Aç bakayım kapıyı. Yukarı çık. Ne? Ne, sen de mi geldin? Bizim bebek de gelmiş. Laboratuvar. Laboratuvara geçmeyeceğiz arkadaşlar bu bölüm. Ee, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya bekliyoruz. Hadi bay.